Öğün başı yüz ila yüz elli gram karbonhidrat alıyorum.
Pişmiş, pişmemiş.
Her zaman çiğ tartı.
Pişmemiş. Evet, evet, evet.
Her zaman çiğ tartı. Pişmiş yemeği niye tartıyorlar? Onu da anlamış değilim yani. Hani
Pirinç, karbonhidratlar pişmiş ağırlıklardır. Pişirdikten sonra tartacaksınız.
alıyorsun. Ya mesela et sote yaptın yağlı yağlı. Anasını satayım onu alıp nasıl tartıyorsun ya? Ya böyle psikopatlık olabilir mi?
Ya da ya da ya da pirinç hocam pişmiş mi tartalım pişmemiş mi?
Ha, pişmiş pirinci alıp tencereden niye tartıyorsun abi?
Pişmişi
Ruh hastası mısın ya?
yok, piştikten sonra sen farklı bir miktarda suyla yaparsın. Ben farklı bir miktarda suyla yaparım. Gramajı değişir. Her şey çiğ tartılır.
Her şey çiğ tartılır. Net. Arkadaş uğraştırmayın adamı ya.
Yemekler nasıl ölçülür? Pişmiş mi, çiğ mi?
iki yüz on gram tavuk, et, balık, artık neyse protein kaynağınız. Bu iki yüz on gram pişmemiştir.
Besinleri e, kalorilerine bakarken pişmiş değerlerine mi bakalım, pişmemiş değerlerine mi?
Pirinç lazım kuru piş ölçülsün. Çünkü pişmiş pirincin içinde çok su vardır. Suyu istemiyorsun ölçesin. Dolayısıyla pirinç kuru ölçülür. Et tam tersi. Et da tavuk, et vesaire. O çiğ halde çok su vardır. Ette çok su vardır. Pişince et kuru olur. Önemli olan eti ölçmektir. Suyu değil. So, pilav pişmiş, pişmemiş çiğ ölçülür. Et pişmiş ölçülür.
Çiğ mi pişmiş mi arkadaşlar, bunu anlatacağım. Ben bütün besinleri çiğ olarak tartıyorum arkadaşlar.